Merhaba, ben aile hekimi uzmanı Hilal Baltacı. Sigara Bırakma Polikliniği sorumlu hekimiyim. Hastanemizde hizmete giren bu yeni poliklinikle birlikte sigarayı bırakmak isteyen tüm vatandaşlarımıza bilimsel, güvenilir ve kişiye özel bir destek sunmayı amaçlıyoruz. Sigara bağımlılığı sadece bir alışkanlık değil, fiziksel ve psikolojik etkileri olan ciddi bir sağlık sorunudur. Biz burada hastalarımıza bu sürecin zorlayıcı olabileceğini ancak doğru yöntemlerle başarılabilir olduğunu göstermek için yanlarındayız. Polikliniğimizde öncelikle kişinin bağımlılık düzeyini değerlendiriyor, ardından bireye özel danışmanlık ve gerekli olduğunda ilaç tedavisi planlıyoruz. Düzenli takiplerimizle motivasyonun korunmasını sağlıyor, her aşamada destek veriyoruz. Amacımız vatandaşlarımızın sigaranın zararlarından uzak, daha sağlıklı bir yaşama adım atmasına yardımcı olmak. Eğer siz de sigarayı bırakmayı düşünüyorsanız yalnız değilsiniz. Polikliniğimize başvurabilir, bu süreci birlikte kararlı ve güvenli bir şekilde yönetebiliriz. Sigara bırakma polikliniğimiz için 182 veya MHRS'den randevu oluşturabilirsiniz. Hep birlikte daha sağlıklı bir gelecek için sizleri sigara bırakma polikliniğimize bekliyoruz.